Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugünkü içeriğimde size arabaların, havaların soğumasıyla birlikte oluşan bir sıkıntısından bahsedeceğim. Boşu boşuna akü değiştirmenize gerek yok. Boşu boşuna marş yaptırmaya gerek yok. Bunlara boşu boşuna para harcamanıza gerek yok. Bakın şimdi ben size hemen bir sorundan bahsedeyim. Şimdi aracımı çalıştıracağım. Açıyorum kontağı. Her şey var. Basıyorum, tık gitti. Gördünüz mü? Basıyorum ve gitti. İlk başta kontak geliyor. Bu durumda ilk başta biz aslında ne düşünürüz? Deriz ki aracın ya aküsü bitmiş durumda, takviye yapmamız gerekiyor ya da marşta bir sıkıntı var, marş basmıyor. Şimdi burada gelin asıl sorun neymiş, bunu birlikte çözelim ve görelim. Bunu size net göstermek istiyorum. Boşu boşuna para harcamayın. Evet arkadaşlar, bakın aküm yeni, çok eski bir akü değil ve gayet sağlam, sağlıklı. Şarjım vesaire, onlarda da herhangi bir sıkıntı yok aslında. Ama burada dikkatinizi buna çekmek istiyorum. Bunun aslında ufak ufak başladığını görmüştüm. Boşu boşuna akü değiştirmeyin. Boşu boşuna şarjınızla, marşınızla oynatmayın arkadaşlar. Bakın şimdi bir şey yapacağım. Şöyle birazcık oynattım, etkileşime geçebilsin diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba tek marşta çalıştı. Şimdi bunun asıl özelliği orada oksit yapmış olması. O oksiti şu an çok üstünkörü bir temizleme yaptık arkadaşlar. Bu üstünkörü yaptığımız temizlemeyle tabii ki olmaz. Onu güzelce temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yerini açtık. Güzel bir zımparayla şöyle hem burasını temizleyeceğim, hem burayı temizleyeceğim. Tertemiz bir hale getireceğiz bunu öncelikle. Şöyle her tarafını göstereyim. İçi bayağı oksitlenmiş bir durumda. Bunu tertemiz bir hale getirdikten sonra haydi başlayalım. Evet dostlar, bir sonraki aşamaya geldik. Bu zımparayla, gördüğünüz gibi kalın bir zımparayla bunu baya baya temizledim sayılır arkadaşlar. Şöyle etrafını da bir göstereyim. Gördüğünüz gibi içi bayağı açıldı. Son bir kat daha gideceğim, birazcık daha temiz olsun diye. Bunların sıfırları da Hyundai'larda olan bu modelden her yerde satılmıyor ve çok da uygun fiyatta değil. Ama siz kendi aracınızı sorgularsanız belki daha uygun fiyata olabilir arkadaşlar. Onu da değiştirirseniz sizin için daha kolay da olabilir. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce temizliyorum. Bir daha geçirmeme gibi bir sorun yaşamamak için birazcık daha zımparalayıp birazcık daha temiz bir hale getireceğim. Evet dostlar, şimdi geldik asıl sona. Bunu bir kat daha üstünden geçtim, temizledim. Yeterince temiz. Bunu da aynı şekilde şöyle etrafını göstermem gerekirse bunun da üstünden yeteri kadar geçtim ve onu da temizledim. Çok fazla da zımparalayıp iyice de küçültmeyin arkadaşlar. Üstündeki pisliği bir miktar almanız yeterli. Oksit kalmaması yeterli. Bunun içini ya da burayı çok fazla küçültürseniz bu sefer uyumda sıkıntı yaşayacak. Çok boşluk olacak. Bir de Hyundai'larda gördüğünüz gibi Tofaş vesaire diğer VAG grubunda ve benzeri arabalarda olan gibi değil. Bunlar da birazcık daha problemli. O yüzden zaten bakın Burada gördüğünüz gibi bir tane de civata atıyoruz ki kesinlikle oynama ve çıkma gibi bir sorunla karşılaşmayalım diye. Bunda da yine aynı işlemi yapacağız. Yerine oturtturdum arkadaşlar ve vidasını da sıktım. Gördüğünüz gibi şu an tertemiz parıl parıl bir şekilde duruyor. Üstünün vidasını da koydum. Gayet sağlam ve sıkı bir şekilde de oturdu. Diğer tarafa doğru sıkıştırdım. Aşama aşama her şeyi özellikle detaylı gösteriyorum ki arada başka bir şey yaptı vesaire denmesin. O yüzden her şeyini temiz temiz özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabam da hatasız yalnız. Ya bakın şöyle kulesine, genel aksamına şöyle göstereyim. Arabanın kesinlikle sağında solunda herhangi bir yerinde işlem yok. Hatasız deyip de kulesi patlak çıkan arabalara şöyle bir örnek araba olsun bu.